Spor Toto Süper Lig'in 35. hafta maçında deplasmanda Galatasaray ile karşılaşacak Demir Grup Sivasspor bugün yaptığı antrenmanla hazırlıklarına devam etti. Kulüp tesislerinde teknik direktör Rıza Çalımbay yönetiminde gerçekleştirilen antrenman 1,5 saat sürdü. Isınma hareketleriyle başlayan antrenman iki grup halinde dar alan pas çalışmasıyla devam etti.
Nasıl yani?
Kırmızı Beyazlılar'da kart cezalısı Yatabare, Erdoğan ve Ülveştat Galatasaray karşısında forma giymeyecek. Galatasaray ile Demir Grup Sivasspor 20 Mayıs günü saat 19'da Ali Sami Yen Spor Kompleksinde karşılaşacak. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin 30. haftasında Pınar Karşıyaka normal sezonun son maçında Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. Müsabaka yarın saat 19'da Mustafa Kemal Atatürk Karşıyaka Spor Salonu'nda başlayacak.